Herkese merhabalar. Bugün yine bir ilk yapmak için eee Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü'ne geldik. Bugün ne yapacağız? Eee, Avrupa kıtasından Asya kıtasına davul çalarak geçmek istiyoruz ve çalmaya başlıyoruz. Çanakkale içinde Kale içinde. Arkadaşlar bugün ee, bir ilki daha başardık. Ee, Avrupa kıtasından Asya kıtasına e, davul çalarak geçtik. Çok da güzel oldu. Herkese merhabalar. E, bugün bir ilki gerçekleştirdik. Avrupa kıtasından Asya kıtasına davul çalarak ve Çanakkale türkümüzü e, söyleyerek geçtik. Şükürler olsun Rabbim bana bunu e, nasip etti ve şunu söylemeden edemeyeceğim. Gerçekten köprü inanılmaz güzel olmuş. Emeği geçen herkese, başta e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere herkese teşekkür ediyorum.